Sesini kapatamadığım bazı şeylerin içinden başım çarpmasın diye eğilerek geçtim. Bu serinlik ondan. Alnımı sana, aklımı kendime sakladığım o günlerde, ey bilseniz ne kadar yerdim, yerdeydim, yerlerdeydim demenin yok tarifi. Beni konuşturmayın, acım geçiyor dediğim o günlerde, sımsıkı ayrılık tanısı, susmayan şeyler ve birkaç mimikle beklettim kendimi. Sen harbinde gün gün değişen etim, hayatım oturmuş da ben ayakta kalmışım hissi. Çünkü olay yerinden hemen ayrılmadım. Etrafımıza sarı şerit çekip kimseyi, kimseyi yaklaştırmadım. Eski gazetelerle örttüm üzerimizi. Dedim sevgilim, bazen hiç kimse neden aramıyor beni. Aslında ben bu aşka biraz yalnız kalmak istiyorum senden diye bir cümle. Saygı ve sevgi çerçevesi, 3 aylık süre zarfı ve kapalı su gibi leziz şeyler de kattım. Dedim sevgilim bak burası şüphesiz bizim. Burası her acıda en önce etine işaret koyanların ülkesi. Sonra yaşasın hüngür hüngür ağlayan sen, lapa lapa yağan kar. Belki ben oldum da sabah olmadı o adlı o günlerde. İnsanın uykuda tekini araması hüzünlü ve benzeri bir şeydi. Yorgan karışıyordu işe, yastık ve yaş. Çocukların cuma günleri babalarını ayrıca beklemesi gibi. Dedim sevgilim, biz birbirimizden eşya eşya ayrıldık. Biz birbirimizden sımsıkı.
Ayakta tedavi edilen bir hasta gibi ben bu ayrılıkta üzerime düşen her şeyi yaptım. Yürüdüm, su içtim, kafa salladım. Dedim, Tanrım artık taburcu et beni. Tanrım, artık taburcu et beni.